Merhaba arkadaşlar. Dünyada yeni bir salgın paniği. Çünkü özellikle çocuklarda görülüyor ve çocuklarda gizemli bir yeni virüs çıktı. Peki nedir bu ve kimlere bulaşıyor? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hemen aktaralım ki çocuklarda görülüyor ve hangi çocuklarda görülüyor, kaç kişide görüldü? Dünya genelinde yayılmaya başladı bu hepatit virüsü. Bu arada hepatit bir virüs tipi ama virüsün adı vesaire ne olduğu bilinmiyor. Hatta bir kişiden de, yani bir çocuktan üzen bir haber geldi. Yani maalesef hayatını kaybetti. Şu anda 11'i geçik ülkede görüldüğü tahmin ediliyor ve bununla beraber yaklaşık 170-180 çocukta, yani 170 kişide, 180 kişide görüldüğü belirtiliyor. Bunların 80'in ise çocuk olduğu, yani 80'inin çocuk olduğu belirtiliyor. Bir kişiden maalesef, yani bir çocuktan maalesef üzen haber geldi. 11 ülkede görüldü. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamada İngiltere'de ortaya çıkan ve Avrupa dahil 11 ülkede görülen gizemli hepatit virüsünün bulaştığı bir çocuğun maalesef acı haberi geldiği kaydedildi ve buna göre yapılan açıklamada 170 kişiyi aşkın kişide görüldüğü belirtildi bu virüsün. O nedenle okullarda ciddi bir şekilde etkilediğini sizlere belirtmiş olalım. Özellikle dünyada maske kullanımı neredeyse artık kalktığından dolayı bu tarz salgınlar, yeni salgın panikleri çok daha artacak. Çünkü insanlar maske kullandığında bu tarz şeyler daha azdı ama şu anda daha da artacak gibi gözüküyor. Bu da tabii ki tekrardan eski günleri hatırlatıyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.